Vefatını da söyleyelim. Vefatı nasıl? Vefatı da çok yani hazin. Çünkü şehit olarak zaten Rabbine kavuşuyor. O bütün karışıklıkları yaşamış. İşte zalim Haccac'ın zamanında zaten zalim Haccac ne yapıyor? Abdullah İbni Zübeyir radıyallahu anh anlatırken anlattık ya işte Kabe'yi taşlatıyor, yıktırıyor Abdullah İbni Zübeyir'i şehit etmek için. İşte o günler. Tabi onu şehit ediyor. Ee, zalim Haccac yani bütün ümmetin, ne diyelim, bu ümmetin yüz karası bir adam. Abdullah İbni Ömer kalıyor radıyallahu anh. Yani haklamadığı bir o kalıyor. Bir gün şeye geliyor Mekke'de hac zamanı. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh da Mekke'de tabi bugünlerde. Ve insanlar Abdullah İbni Ömer'in etrafında radıyallahu anh böyle herkes halaka olmuş. Herkesin böyle olağanüstü bir sevgi şeyi var ona. Sevgi gösterisi var yani. Tabi Haccac bunu kıskanıyor. Haccac'ın etrafında binlerce muhafızı var. Anlatabildim mi? Ama bir tane adam bile gitmiyor yanına hal hatır sormaya bile. Tabi Haccac bunu içeriden içeriden kıskanıyor. Ve o günlerde işte bu e, zalim Haccac tabi cuma günleri hutbe okuyor orada. Namaz kıldıracak. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh da tabi seksen yaşında, seksen iki yaşında. Yani onun her okuduğu hutbe zaten sıkıntı. Çünkü adam çıkıyor zalim Haccac saatlerce insanlara hitap ediyor. Saatlerce. Adamın bir dengesi yok yani. Cuma, çünkü cuma saatinde çıktığın zaman belki bir yarım saat, belki on beş dakika o anlatırsın ve inersin. Çünkü Peygamber Aleyhisselam'ın usulü bu. Ama bu adam o kadar hutbeyi uzatıyor ki ta ikindi namaz olacak hala hutbede. Yani düşünün. Bir gün yine Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh. Tabi o da mescitte mecburen haremdesin. Bu anlattıkça anlatıyor, anlatıyor. Hatta Abdullah İbni Zübeyir'e getiriyor lafı. Diyor ki işte diyor o Abdullah İbni Zübeyir var ya, İbni Zübeyir diyor. İşte diyor o Kur'an'ı tahrif ediyordu, ben onun için diyor onu öldürdüm. Tabi Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh bu defa hiddetleniyor. Diyor ki ne senin gibi zalimler ne de Abdullah İbni Zübeyir. Hiç kimse diyor Allah'ın kitabını tahrif etmeye diyor güç yetiremez. Sen kimsin de diyor böyle söylüyorsun. Tabi bozuluyor. Bir şey de diyemiyor. Yani diyor ama sen diyor ihtiyarsın ey Abdullah diyor, sen bir otur diyor falan ama tabi insanlar onun verdiği cevabı yani Haccac'ı bayağı bozduğunu anlıyorlar. Neyse başka bir cumada yine bu yine hutbeyi uzatmış. İlkindi namazı olacak. Diyor ki be adam diyor ilkindi namazı olacak diyor. Sen diyor inmeyecek misin daha orada diyor. Ne anlatıp duruyorsun? Tabi zalim Haccac duymamazlığa geliyor. İkinci defa yine aynı şeyi söylüyor Abdullah İbni Ömer. Yine duymamazlığa geliyor. Üçüncü defa diyor ki ey halk diyor, ey Müslümanlar. Ben diyor şimdi kalkacağım. Siz de ben sen, siz de benimle beraber kalkar mısınız namaz kılmaya? Ben diyor namazı kılacağım. Kıldıracağım yani.
Kalkarız deyince insanların da kalktığını görünce bu defa zalim Haccac tabi şeyi bırakıyor artık konuşmayı, iniyor, namazı falan kıldırtırıyor. Ama anlıyor ki bu Abdullah orada olduğu sürece, yani hayatta olduğu sürece ona yine hiçbir şey yok. Yani çünkü herkes insanlar, insanların hepsi kimin etrafında? Abdullah İbni Ömer'in etrafında. Yaşayan o çünkü öbürü zalim. Ne yapıyor biliyor musunuz? Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'ı yanına alıyor. Böyle Kabe'de tavaf ettirecekler. Kabe'de tavaf edecekler. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'ın yanına yine gitmiyor. Gitmiyor ama diyor ki askerlerinden bazılarına, birisini böyle artık nasıl yaptıysa mızrağının, başka rivayette kılıcının ucuna zehir bulaştırıyor. Zehir. Zehir koydurtuyor. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh zaten seksen iki yaşında. Kabe'ye tavaf ederken o yanındaki muhafız Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'ın ayağını o mızrağa düşürüyor. Tabi düştüğü an o zehir tabi o vücuduna yayılmaya başlıyor. Tabi oğlu Salim'e diyor ki evladım diyor ben çok hastayım, rahatsızlandım. Tabi anlıyor yani bir şey bir anormal bir durum olduğunu. Evine götürüyorlar işte Mekke'de kaldığı yere. Ee, tabi artık ölümcül şey başlamış, ölüm alametleri. Ha, zalim Haccac yanına geliyor. Bu, bu kadar zalim bir adam ya. Abdullah İbni Zübeyir Efendimiz'e şehit edince Esma annemizin yanına gittiği gibi yani. Adam o kadar yüzsüz bir de. Geliyor Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh ölüm döşeğinde tabi. Ya diyor keşke bu adamı bilsem de ben seni zehirleyen bu adamı bilsem de diyor onu öldürtürsem falan diyor, tamam mı zalim Haccac? Yani düşünsene ya, derin devlet olan sensin. Onu yaptıran sensin zaten. Diyor ki Abdullah İbni Ömer Efendimiz radıyallahu anh, vallahi diyor Allah'ın haremine senin gibi zalim adamlardan başkası ne kılıç sokar ne mızrak sokar. O bu kılıcı mızrağı sokturan sensin zaten diyor. O Kabe'de tavaf yerine diyor. Senden başkası yaptırmadı ki diyor, sen katil olarak başkasını arıyorsun diyor. Tabi zalim Haccac e, çıkıyor oradan, bir şey de diyemiyor çünkü anlıyor yani, o da bildiğini biliyor daha. Çıkıyor oradan, hiçbir şey demiyor. Oğlu tabi bakın sahabenin hassasiyetine bakın abi. Bir yere hicret etmiş ya. Ne yaptı Abdullah İbni Ömer Efendimiz radıyallahu anh? Mekkeli Medine'ye hicret etti ya. Oğluna diyor ki oğlum diyor ben herhalde burada canımı vereceğim. Ruhumu teslim edeceğim. Ben diyor burada ruhumu teslim etmek istemiyorum. Ben diyor vefat ettiğim an, vefat etmemden önce beni diyor al bu haremin dışına götür. Çünkü diyor biz neyiz? Biz muhaciriz. Biz hicret ettik. Beni diyor Medine'ye gidemez daha. Yani Medine'ye gidemeyeceğini zaten kendi de biliyor. Çünkü zehir bütün vücuduna yayılmış. Ben diyor beni al buradan en azından haremin dışına çıkart. Hicret yolcusu gibi, muhacir gibi. Ben diyor haremin dışında vefat edeyim.
Ve işte oğlu Salim alıyor tabi onu. E, haremin dışına çıkartıyor. İşte şu anda medfun olduğu yer Mekke'nin haremin dışında. Şu anda zaten o şey de var, kabrinin yeri de var. Mekke'nin dışında bir mahalleye geliyorlar. İşte ne diyelim o gün değil, Mekke'nin dışında ama şu anda Mekke'nin içinde tabi. Haremin içinde değil ama Mekke'nin ne diyelim bir sokağına geliyorlar. Orada işte vefat ediyor. Cenab-ı Hak inşallah onun şefaatine bizleri mazhar eylesin.
Evet.
Tabi kendisinin rivayet ettiği pek çok hadisler var. Zamanımız daha yetmediği için işte başka zamanlarda onun hadislerinden de e, söyleriz. Bugünlük bu kadar yesin inşallah. Cenab-ı Hak bizleri onların şefaatlarıyla şefaatlandırsın inşallah. Kıyamet gününde onların meclislerinden bizleri ayırmasın. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha tamam salavat. Ay Allah'ım, Allah kabul etsin.